Video.
Kapadokya'nın
ひげが。
Welcome Kapadokya. Yay!
お腹すいたよ。
お腹すいたね。
Merhaba Kapadokya.
Merhaba Kapadokya.
Tam bir vlogger oldum. Havalara gireyim bari. <laughs> Manzarayı sizi rahat bırakayım. Kendim fotoğraf çekeyim bari.
Mhm.
Aşkım nanka Toruko go itte.
Merhaba.
Merhaba. Tam bir Türk erkeği oldum. You looks like a Turkish boy.
Really?
Yeah.
Because of the beers?
Yep. <laughs> Bir tek göbeği eksik. Şu an mutluyuz ama çok sıcak.
Maybe. Mm-hmm.
And they say if you watch the balloon, you should wake up to 5 o'clock.
Mm-hmm. Oh, is that Johnny open?
Ima, Kochi? I don't know. But
I think that is hotel.
this one's hotel
Johnny is this one.
open.
It's not.
Büyük ihtimal bayağı yürüyeceğiz ve kahvaltıyı unutacağız gibi duruyor. Bu telefona çok fazla alışamadım. Ama video çekmek için bence güzel. Bazen fokuslamada biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ama olsundu yani, yapacak bir şey yok.
<laughs>
どんな時ものがつきまといながらしてるずっと背中をそうかこの気持ちが恋だ。
Elhamdülillah yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Otel turu yapacağız. Allah nasip ederse. <laughs> Ve yemekler cidden güzeldi. Zaten videoyu da çektim. Çömlek kebabı vardı. Salata. Bildiğim çoban salatası. Bir de felake miydi ismini unuttum. Yazarım zaten ismini. Nohuttan yapılan böyle kızartma türü. O da güzeldi. Kısacası her şey güzeldi. Şimdi otel turuna geçelim. Şimdi 1-2 saat dinlendikten sonra tekrar gezmeye devam edeceğiz. Değil mi aşkım? Neyse otel turu başlasın. Sonunda otelimize geldik. Şimdi otel turuna başlayalım arkadaşlar. Dışarı çıkmayacağım şimdi, hemen balkonu şu pencereden göstereyim. Manzaramız böyle. Gayet hoş ve balkon büyük ihtimal ortak. Tabii şu an dışarıda oturmak <laughs> birazcık sıkıntı. Bayağı güneş olduğu için. Şuradan da gösterelim.
Bir de şuradaki manzaradan da bir gösterelim. Manzara gayet güzel, hoş. Yani şöyle bir süsler var. Kapadokya'ya özgü bir peri bacası.
We're gonna stay here for 2 nights, and the other 2 nights we're gonna change different hotel because this area is very famous for good hotels. Maybe I would like to take a look.
Another.
Yeah, both of them.
Şimdi şansınıza arkadaşlar iki tane otel turu yapabileceğiz. Burada 2 gece kalacağız ve diğer otelimizde de 2 gece kalacağız. Neyse biz şimdi şu an kaldığımız otelin turuna başlayalım tekrar. Şöyle hemen yatak odamızın yanında şöyle bir süslük var. Büyük ihtimal lamba bu. Burada aynamız var. Burada da aynamız var. Ve burada da aynamız var. Burada da bir süsümüz var şöyle. Yani otel şöyle hemen bitiyor zaten. 2 tur attığında bitiyor odamız. Küçük ama balkonu gerçekten güzel gördüğünüz gibi. Manzarası harika. Burada bize ikramlarda bulunmuşlar. Genel olarak çay var, kahve yok. <laughs> Bakın bunun içinde. Aa, bunun içinde kahve varmış. Bunu görmedim. Burada da büyük ihtimal süt tozu var. Burada şekerimiz var. Burada da kettle'ımız var. Kahvemizi de içebiliyoruz. Burada da ikram mı, mini bar yoksa ücretli mi tam olarak emin değilim. Ama <laughs> büyük ihtimal ücretlidir. Sularımız, sodalarımız ve le kolamız var. Burada güzel bir şaheserimiz var. Bu resim hakkında hiçbir bilgim yok açıkçası. Birazcık kültür bakımından iyi değilim ama gayet hoş, güzel. Büyük ihtimal biz buraya gezdiğimizde bu resimlerden bol bol göreceğiz. Burada bir tane daha lambamız var. Burada da yine güzel bir Kapadokya resmimiz var. Bu hareket eden resimlerden. Burada eşim Kokoro. <laughs> Say hi. Burada da bir aynamız var. <laughs> Şurada Ferhat ve Gizem yazıyor. Yani burada niye bu isimler var bilmiyorum ama <laughs> yazıyor yani. Şöyle ufak küçük tatlı bir otel. Bence bu.
Şimdi de balkonu gezelim. Aşkım, we going to balcony right now.
Okay.
We can use this sleepy or
I think it's better to change. I think this balcony is only for... Oh, sorry.
Aşkım, you can keep.
I locked the door.
<laughs> Pardon.
Pardon.
Evet, açacağız şimdi.
This one. Buyurun.
Buyurun. Şöyle çok güneş şu an. Pişman oldum çıkmaya.
Sıcak.
Çok sıcak.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya ellerimi.